Herkese merhaba Digalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa ve bugün sizlerle birlikte Max Payne serimizin on beşinci bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsınız bir önceki bölümde e, bir otopark çatışmasındaydık. Otopark çatışmasını atlattıktan sonra da müze gibi böyle bir yere gelmiştik. Orada da kar maskeli adamlarla e, böyle bir kapışmamız olmuştu. Sonrasında üst katlara çıktıkça tabii böyle lazerli engeller falan filan vardı. Onları da atlattık. Sonrasında bir oda gelmişti karşımıza. Yani bir oda bulmuştuk. Ve orada da bölümümüzü sonlandırmıştık. Şimdi hemen kaldığımız yerden hızlıca devam edelim. Kağıtları falan okumuş muyduk? Sanırım okumuşuz. Ya da bu kağıt değildir belki. Hmm. Buradaki kağıtta bir şey var mı? Burada da yok. Bir tanesini kullanalım. Oo. Hızlı action'a. Sıkan kişi neredeymiş? Alt katlardan olması lazım da. Oo, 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 oo. Aga bu ne ya? Uzaktakini vurmak için keskin nişancı kullansam mı doğru bir hareket mi olur acaba? Tek yedi.
Bu arada ağır çekimi sonuna kadar kullandık. Fark etmeden. Ay ne yapıyorum? Aga bakar mısın ya cidden? Hı. Otur oturduğun yerde. E biz buradan çıkamayacağız anlaşıldı. Ha tamam, burada bir exit varmış. Oo bir dakika. Hazırlıksız yakalandık.
Go, go, go!
Go go go. Rush B. Yeah. İkisini de bir anda knockout.
Tabii canım. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Şimdi bunun devamı var mı? Buraya bakmak istiyorum. Burada da ikili...
The best movie ending ever? Huh, gotta be Butch Cassidy and the Sundance Kid.
Yok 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 yok.
A hero's end, going out with guns blazing.
Yanlış zamanda yanlış yerde bulundum sanırım.
Never heard of it. No? Okay, newer stuff then. The Usual Suspects, where Spacey walks out of the police station and suddenly...
İlk öncelikle bu açılan kapılara bakmam lazım. Yanlış bir yerde olmamam lazım. Tam burası çıkmaza geliyormuş zaten ya. Tamam. Güzel.
Do I even bother? Sometimes, honestly, I don't know.
Çok iyi bu arada. Ha. Aşağıdan sıkmak kolaymış. Gel yüzümüze sık bakayım.
Tamam, güzel. Şimdi şöyle bir kaydettik. Buradan gidecek yol var mı? Yok, tamam. Aşağı inmiştik biz sırf şey için.
The best movie ending ever? Huh, gotta be Butch Cassidy and the Sundance Kid. A hero's end, going out with guns blazing. Never heard of it. No? Okay, newer stuff then. The Usual Suspects, where Spacey walks out of the police station and suddenly loses his limp. Or hey, Seven, where Brad Pitt gets to the
Ne diyor la bu? Ben bir ağrı kesici alıp şu lazerin üstünden atlayıp girişeceğim. Hadi bakalım, tavana kuvvet. Konuşan bu beyefendi miydi acaba? Hmm. Şimdi buradaki şeyleri burada gördüm de. Tamam, güzel. Böyle arasına geçip geçip sıkacak halimiz yok. Ha tamam. Şunu şuradan vursak da yeterli. Tamam ya. Şöyle bir save aldık, güzel. Tamamdır, iyi ilerliyoruz. Sopam yok mu benim? Heh, tamam. Peki, bir şey çıkmadı kutulardan. Ben de her an bir şey çıkabilir diye kapının önünde save aldım.
I had dreamed of revenge. Those dreams were always nightmares, of coming close and then failing.
Abo.
Now I was close.
Deme be reis, deme be.
I had a name to guide me, Nicole Horn. I had nothing to lose.
Nicole Horn hakkında bir şeyler konuştuk da daha destur ya. Hey. Evet. Dikkatli davranmam şey yaradı konuda.
Burada bir dakika. Şunları sıksak. Tamam, daha rahat hareket etmek adına.
The Inner Circle had quite a track record.
Oğlum.
Project Valhalla had not been the only thing the Inner Circle had been involved in. There were rows of cabinets full of files. The Serpentine Secret Society went back a long way, always pulling strings from the shadows. I couldn't say I was sorry. Woden's move in some Byzantine power game had cut the Circle's membership roster to one. The old man wanted me on cleanup duty. It was my mess too.
Ya cidden bu arada o Valhalla projesinden ben pek haz etmedim ama bir şeyler çıkacak bakalım hayırlısı. Aa, bunlar devrildi. Kim nereden sıkıyor görmüyoruz ki abi. Sağdan geliyor ses de. Tam bir tanesi gitti. Bu sefer can kiti yok ya cidden. Güzel. Sağda bir şey var mı? Yok. Şincik. Oo, bomba. Bak harbiden canımız burnumuzda ya. <laughs> Sadece başımız kaldı ha. Ölebiliriz her an. Da işte bilmiyorum. Oh be. Rahatladım. Harbiden rahatladım. Birileri var mı burada? Hey. Oo. Kolamı verin. Ney mi? Aga. <laughs> Şeye sık, metal kutuya sıktığım için şey oldu. Neyse. Şimdi buradan bir save alalım. Böyle düğmeli sesler falan duyunca bir şey olacak sandım.
Kim nereden sıkıyor diyecektim de herif dibime girmiş ya. Can yok be abi. Daha yeni almama rağmen bir de. Ne oluyor ya? Yine bir şey mi yıkıldı? Ha tamam, bu düştü. Okey. Buralarda bir şey yok mu ya? Bir de burası bayağı büyük bir kütüphaneymiş. Bir dakika. Biliyorum buraları patlatınca pek bir şey fark etmeyecek belki ama daha rahat hareket etmemiz için en azından gereksiz ölümleri azaltıyorum. Yıktığımız şeyler bir nevi bir merdiven görevi görüyor da. <laughs> Bakalım bakalım. Tamam, bu kapı açılıyor. Dikkatli olmamız lazım ama. Ama orada bir şey var. Tamam, güzel. Temkinli davrandık. Ve işimize de yaradı bu durum tabii ki de. İyi önlem aldık yani orada. Buradan mı ilerleyeceğiz? Tamam. Allah Allah. Canımızı fullleyelim artık ya. Moralimiz böyle bir yerine gelsin ya. Tabii. Neyse tamam. Orada bir kapı gördük. Bir şey var mı burada?
Engaging hostile.
Kimse var mı? Tamam. Güzel. İki tane stoktaysa iyidir. Tamam, güzel güzel. Bayağı bir. Neredeyse hemen hemen tüm mermilerimizin art şey tüm silahlarımızın artık mermileri var. Aynen, tüm mermilerimizin tüm si- silahı var artık. <laughs> Böyle bir şey oldum ya. Bug'a girdim konuşurken, kusura bakmayın. Şöyle bir açtım. Şu kapının önünde de bir save almakta fayda var. Her an her yerden çıkabilirler çünkü artık. Bizden bayağı ilerledik zaten.
Görmüyorum nereden sıktıklarını. Ha tamam, gördüm şimdi. Ha tamam, bir tanesi gitti. Bir kişi mi vardı sadece? Neyse. İyi güzel o zaman. Ne diyeyim? Buradan aşağı mı inmek lazım o zaman?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ne oluyor lan, ödüm patladı. Oh! Harbiden ödüm patladı ha. Gerilim oyunu mu arkadaş? Aksiyon oyunu mu? Belli değil ya. Sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Aha! Bomba atan bir şahıs var. Hadi aga yat aşağı. Üf, biri geldi sandım ya. Ama kapıyı da kendiliğinden açılacak hali yok. Oh! Abi bu ne ya? <laughs> Ödüm patladı ya. Hı, kapıdan sesler geliyor yine. Bu sefer şimdi nereden gitsek? Buradan buradan mı? İki kapı da açılıyor. Ee, burada da açılan bir kapı var. Ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. Ha biz daha önce geldiğimiz yerdeki kapı. Okey, daha önce gelmiştik buraya. Burada, buradan gitmesek de olur. Aşağıdan mı gidelim? Aşağı, bu aşağısı da bizim geldiğimiz yerlerden. Okey. Bir tek burası kalıyor o zaman. Valla bizim adam topallıyor. Bakıyorum. Oradan gördüm seni kanka. Tamam, kafasına indirdik. Canımızı da idareli kullanmak lazım.
Tamam, gördüm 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 gördüm. Çok iyi gördüm. Bir tane de kullanacağız abi böyle. Başka yeşil bir kapı var mı? Tamam. Buradan ilerleyelim.
C I A, F B I. You've seen one, you've seen them all. I need backup.
Başlarım sizin C I A'nize bilmem neyinize.
Take him down. Shoot to kill. Let's finish this.
Burayı kimmiş ya? Hepsinin hakkından güzel geldik vallahi, helal olsun. Save almakta fayda var tabi. Biz yine aynı yere geldik. Ya bu bölüm biraz daha karışık tabi. Yani en azından bana öyle geldi diyeyim. Çünkü bazı yerlere ikişer üçer kere girdiğimiz için. Şimdi bizim yukarılara mı çıkmamız lazım? Tam orayı anlamadım ben. Yani buradan tırmanacak halimiz yok bu telden. Ya burada bir kapı yok bir kere. Ha, var mı? Var var. Var, gördüm gördüm. Okey.
Mine wasn't the most original approach to the problem. It wasn't as if it hadn't all been done before. An eye for an eye, the first principle of revenge. Old as dirt, still going strong. The cardinal rule in going after someone with an intention to kill was not to make it personal, which it almost always ended up being anyway. It did with me.
Şu anlık herhalde işler biraz tersine gidiyor da.
I took my time, cruising around the city in the snow.
Hadi bakalım.
There was no hurry. I knew what I had to do now. I took my time, thinking about it, building up the rage. When I was ready, I parked the stolen wheels at the front entrance of the Aesir Corporation headquarters. Got out, got in, got cracking. I had a bullet with Nicole Horn's name on it. I had ten thousand bullets with the hag's name on them. She had ultra-high-tech security systems, enough mercenaries and weaponry to start World War Three. There was no fear.
Tabii bizim Max yine Brave and Bold takılıyor tabii.
New York disappeared behind a veil of snow. I had crossed the threshold. This was her domain, sleek and sexy and soulless, all glass and steel.
Bold, Brave and Bold diyecek.
A place of color-coded security key cards, metal detectors, and surveillance systems.
Hmm. Gökdelene mi gidiyoruz bu sefer? Ne yapıyoruz? Mekana bak. Ne oluyor biraz anlamadım yani. Şu an her gideceğimiz mekan mekanı anlamadım ben tam.
Colder than a walk-in fridge. Cold as a gun.
Şöyle bir tamamdır. Böyle burada kalsak iyi olacaktır. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Daha fazla Max Payne videolarının devamlı gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.